Hocam merhabalar.
Merhaba.
Bugünkü konumuz tam idrar kaçırmalarında kullanılan bir ameliyat, yapay sfinkter ameliyatı. Tabii öncelikle yapay sfinkter nedir hocam?
Yapay sfinkter erkekte ve kadında iki tane idrarı tutan, birisi istemli, diğeri otomatik kontrolü sfinkter dediğimiz halkanın arızası olduğu durumda idrarı tutmak için bizim dışarıdan halka şeklinde kompleks bir mekanizmaya sahip yapay bir sfinkterin takılması işlemidir. Sadece bir sfinkterin, bir idrarı tutan mekanizmanın arızası olduğu durumlarda buna gerek yoktur. Çünkü tek sfinkter, tek idrarı tutan halka bir kişinin idrarını tutmasına sağlar. Böyle bir yapay sfinkter ameliyatına gerek yok.
Peki hangi durumlarda iki sfinkterde zarar görebilir hocam?
Şimdi en fazla görünen durum birinci öncelikle radikal prostatektomi dediğimiz prostat kanserinde prostatın meni keselerinin bütün bu oradaki oluşumların ve lenf düğümlerinin çıkarıldığı ameliyatlarda ilk sfinkter gittiği için ikinci sfinkterin de teknik ya da kanserin yayılması nedeniyle yok olduğu durumlarda prostat kanserinden kurtulma pahasına her iki sfinkterin de feda edildiği durumlarda hasta iyileştikten sonra idrarını tutabilmesi için yapay sfinkterin takıldığı durumlardır. Ayrıca trafik kazalarına bağlı ya da endoskopik kapalı prostat ameliyatlarında başka nedenlerle ya da nörojen mesane nedeniyle de bu sfinkterin işe yaramadığı görülebilir. Her iki sfinkterin de işe yaramadığı görülebilir. Bu durumda da yapay sfinkter gerekebilir.
Hocam peki yapay sfinkter ameliyatı nasıl yapılır?
Şimdi yapay sfinkter ameliyatı yapay mutluluk çubuğu, yapay mutluluk çubuğunun tamamen tersine bir sistemde işler. Resimde görüleceği üzere Bir idrar kanalının etrafına dışarıdan yerleştirilen halka, ki bu halka 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5 gibi özel genişlikte olan halkalardır. Ameliyat esnasında hekim tarafından ölçüldükten sonra firmanın getirdiği set içerisinden seçilerek yerleştirilir. Demek ki bir idrarı tutan halka. İkincisi bir rezervuar, yine karın içerisine yerleştirilir. Üçüncüsü şurada demoda görüldüğü gibi bir pompa. Bu yine testisin yanına yerleştirilir.
Testis torbasının içinde ama değil mi hocam?
Testis tabi. Şimdi oraya gelecektim. Bu üçlü mekanizma dışarıdan hiçbir şekilde belli olmaz. Herhangi bir dışarıdan iz söz konusu değildir. Kesinlikle yapılan normal orta hattaki apış arasından yukarıya doğru, penise doğru uzayan normal vücut çizgisinden kesi yapılarak yerleştirilir. İyileştikten sonra orada herhangi bir yara izi kalmaz. Dolayısıyla dışarıdan hiç belli olan bir şey değildir. Normal idrarını tuttuğu zaman sistem aktiftir. İdrar hissi geldiğinde, bu his geldiğinde düğmeye basılarak buradaki aktif halka pasif hale getirilerek idrar yapılır. Sonra tekrar halka aktif hale getirilir. Yani önce aktifken pasif hale getiriliyor. İdrar bittikten sonra da pasif halden aktif hale getiriliyor.
Hocam peki yapay sfinkter başarılı bir şekilde takıldı. Bunun kullanım süresi ne kadardır?
Şimdi penil protezin aksine bunlarda 5 yıllık kullanım süresinde %25'lere varan bir sfinkter değiştirme işlemi gerekmektedir. Hastalara biz bunları izah etmek zorundayız. Bunun sebebi de bazen bu halkanın etrafında erozyon, yani bu halkanın kapanıp açılması, kapalıp açılmasına bağlı olarak bu üretrada bir incelme söz konusu olabiliyor. Sfinkter halkası genişleyebiliyor, yani gevşeyebiliyor diyelim ona. O zaman da biz ikinci defa <clears throat> bu sfinkteri takmak durumunda kalırsak bu sefer Transkorporal dediğimiz penisin etrafındaki güçlü dokuyu da içine alacak, tunica albuginea dediğimiz güçlü dokuyu da içine alacak şekilde bu incelen idrar kanalını kalınlaştırarak daha sıkı bir kavrama, gevşeme mekanizması yapabiliyoruz. Yani özetle ikinci sfinkter takılması 5 yıl içerisinde %25 hatta üstünde oranlarda ihtiyaç duyulabiliyor.
Ama %75'i de yani 7, 8, 9.
Biraz daha uzun süre gidebiliyor tabii. Evet.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Estağfurullah.